Herkese merhabalar. Sports Digitale'den herkese merhaba. Daha doğru olur diye düşünüyorum Ozi, değil mi?
Sürekli bana bakacaksan olmaz.
Evet, sürekli sana bakacağım. Arkada birine laf anlatıyormuş gibi. Şu an çok gerginim. Bayram, herkes gitti. Ofis bana kaldı. Ben de ofisi ele geçirmeye karar verdim. Bu içeriğimizde Galatasaray tarihindeki en pahalı on futbolcunun performans verilerine göre faydalı mı, idare eder mi yoksa faydasız mı olduklarını değerlendireceğim. Bonservis verilerini Transfermarkt üzerinden aldık. Yok kardeşim o öyle değildi, aslında bu kadar almıştık falanı kabul etmiyorum o yüzden. Dediğim gibi Transfermarkt'tan aldık. Ve bunların hepsi, bu söyleyeceklerimin hepsi tabii ki bir taraftara göre, yani bana göre, Zübeyde'ye göre. Ee, siz de videonun sonunda ya ablacığım bunlar da haklısın, bunlar da haksızsın'a yorumlara aşağıya yazabilirsiniz diyelim ve içerimize fışt. Listemizin birinci sırasında Mario Jardel var. Galatasaray'a gelmeden önce doksan sekiz doksan dokuz sezonunda altın ayakkabı ödülünü almış ve Galatasaray'a on yedi buçuk milyon euro bir bonservis bedeliyle transfer olmuş futbolcumuz. Bence Galatasaray'ın yarım kalan hikayelerinden biri. Listemizde bir oyuncu daha var. Ona gelince onun için de aynı şeyi söyleyeceğim. Oyun karakteri açısından top neredeyse Jardel müsait pozisyondadır şeklinde niteleyebilirim aslında. Galatasaray kariyerinde kısa sürede çok iyi iş yapmış oyunculardan biri. Verilerle konuşacak olursak yirmi dört maçta yirmi iki gol üç asistle oynamış bir oyuncu. Fakat Galatasaray kariyeri çok kısa sürmüş. Bunun başka saha dışı sebepleri var. Saha içiyle alakalı herhangi bir problem olduğunu söyleyemeyiz açıkçası. Yani dediğim gibi kısa sürede çok iyi iş yapmış bir oyuncu. Aslında bakıldığında on yedi buçuk milyon euro çok yüksek bir bonservis bedeli. Hele Jardel'in geldiği dönem için. Ama ben birazcık burada Jardel'e torpil geçmek istiyorum. Uzun vadede oynasaydı Galatasaray'a şu kadar katkı verebilirdi varsayımından yola çıkarak Jardel'i faydalı transferler, bonservisine göre faydalı transferler arasına alıyorum. İkinci oyuncumuz Diagne. Ben Diagne deyince muhtemelen bütün şu an videoyu izleyen Galatasaraylı taraftarların yüzü ekşimiştir. Birazcık transfer paniğinden kaynaklı Kasımpaşa'ya on üç milyon euro. Yuh! Gomis'in gönderişinden sonra Galatasaray'ın bir türlü istediği forveti alamaması ve transferin son döneminde birazcık panikten dolayı da on üç milyon euro bonservis bedeliyle Galatasaray'a transfer olmuş bir oyuncu. Geldiği dönemde Kasımpaşa'da yıldızlaşmış ve bunda da çok büyük bir Trezeguet etkisi, yanında oynadığı oyuncu Trezeguet etkisi olan bir futbolcuydu. Fakat maalesef hem mental yönden <laughs> problemli bir abimiz olması sebebiyle hem de Galatasaray'da bir türlü o aranılan, hele Gomis'ten sonra Gomis'in performansını dolduramayan futbolcu olması sebebiyle bonservisi faydasız olan oyuncular kısmına Diagne'yi gönderiyorum. Benim aklımda geldiği ilk sezon özellikle bir Rizespor ve Beşiktaş maçlarında gösterdiği performansla şampiyonluğa verdiği katkı da var ama bu dediğim gibi içerik bonservisi performansını karşılar mı, verilen bonservis performansını karşılar mı olduğu için genel değerlendirmede onu faydasız, bonservisi faydasız oyuncular arasına aldık. Aldım. Listemizin üçüncü sırasında Bruma var. Galatasaray'a gelirken Wonderkid olarak gelmişti. on üç milyon euro bir bonservis bedeliyle Galatasaray'a transferi gerçekleşmişti oyuncunun. Açıkçası Galatasaray kariyeri şöyle izlerken içinizi kıpır kıpır ettiren, heyecanlandığınız ama bir yandan da benim açımdan oyun karakteri böyle sapan gibi olan, yani çekip bıraktığınızda çok hızlı ama sonuca götürmekte zaman zaman sıkıntı yaşayan bir oyuncuydu Bruma. Kariyerinin son kısmına baktığımızda Leipzig'e satışı on beş milyon euroya gerçekleşti. Oyuncuyu on üç milyon euroya almıştı Galatasaray. Dediğim gibi o dönem Wonderkid denilen bir oyuncuyu on üç milyon euro bonservis bedeliyle transfer etmişti. Benim Galatasaray tarihinde izlediğim pırpır kanat oyuncular arasında en iyi oyunculardan biriydi diyebilirim Bruma için. O yüzden onu arada bir yerde değerlendirmek istiyorum. Bruma'ya verilen bonservis bedelini idare eder kısmına gönderiyorum. Dördüncü futbolcumuz Belhanda. Bu isim arasında Galatasaraylar arasında bir savaş var. Adam başka başka yerlere gitti ama Galatasaray taraftarları arasındaki savaş devam ediyor. Kardeşim çöp diyor. Hayır kardeşim çöp değildi. Galatasaray'ın orta sahasının aranan adamıydı falan diye. Benim açımdan Belhanda, o yüzden bunu bir yere, ekranda bir yere yerleştirirken açıkçası gelecek tepkilerden de bir miktar tırsmıyor değilim. Ve benim açımdan Belhanda'yı değerlendirelim. Özellikle Galatasaray'ın geride bıraktığımız sezonda orta sahasındaki oyuncuların performanslarına bakacak olursak, hani o hep söylediğimiz asistin asistini yapan, orta sahada oyunu yönlendiren, orta sahada oyunun liderliğini ele alan oyuncu profilini bulmakta geçtiğimiz sezon çok zorlandı Galatasaray. Belhanda'nın olduğu dönemde bu söylediğimiz şeylerin yapıldığını, nispeten çok daha iyi yapıldığını söyleyebiliriz. Benim açımdan açıkçası özetlemek gerekirse Belhanda iyi futbolcu ama kötü bir sporcu. Bunu saha dışında yaptıklarını işaret ederek söylüyorum. Bu arada Belhanda'ya on milyon euro bir transfer bedeli verildiğini söyleyelim ve Belhanda'yı da burada idare eder kısmına gönderelim. Listemizin beşinci sırasında Amrabat var. Dönemin Galatasaray'ına sekiz buçuk milyon euro bir bonservis bedeliyle transfer olmuştu Amrabat. Şampiyonlar Ligi maçlarında verdiği katkıyı görmezden gelemeyiz, asist katkısını. Fakat ligde bonservis bedeline eş bir performans sergileyebildiğini de söyleyemeyiz. O dönemin Kayseri'sinden transfer olmuştu Galatasaray'a. O yüzden Amrabat'ı Bonservisi faydasız olan transferler arasına gönderiyorum. altıncı sırada Misimovic. Doğru telaffuz ettim İnşallah. Misimovic için de sekiz buçuk milyon euro bir bonservis bedeli veriliyor Galatasaray tarafından. Fakat aslında onunla alakalı söyleyebileceğimiz pek fazla bir şey yok. Sadece hatta şunu söyleyebiliriz. Bir sakız çiğneyip sonrasında kariyeri boyunca bir daha belini doğrultamayan bir e, futbolcu kendisi. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Ne sakızmış be arkadaş. O yüzden Misimovic'e verilen sekiz buçuk milyonluk bonservis bedelini de göz önünde bulundurarak bulunuyor. Misimovic'e verilen bonservis bedelini o yüzden performansıyla eşdeğer olarak görmüyorum. Onu o yüzden bonservisi faydasız olan oyuncular kısmına gönderiyorum. yedinci sırada Maicon, Maicon, Maicon.
Michael.
Evet, sekiz milyon euro yontulmamış Brezilya kerestesi diyebiliriz bu abimiz için. Galatasaray'da oynadığı dönemde Belhanda'nın bir tık altı spekülasyonlara yine maruz kalmış bir abimiz kendisi. Hantal ama çok teknik. Hayır abicim, hantal ama çok teknik. Ama bence o dönemde sekiz milyon euroya çok daha iyi stoper takviyeleri o dönemki ekonomi için özellikle yapılabilirdi Galatasaray'a. O yüzden ben Maicon transferini performansıyla verilen bonservisi göz önünde bulundurarak bonservisi faydasız transferler arasına gönderiyorum. Listemizin sekizinci sırasında Wesley Sneijder var. Dönemin Galatasaray'ına yedi buçuk milyon euro bir bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Aslında üzerine çok fazla konuşulmaya gerek olmayan bir oyuncu. Gönderilişi ayrı bir konu. O konuyu başka bir programda, başka zamanlarda tartışmak lazım. Ama Galatasaray'a gelmiş ve bonservisinin hakkını söke söke vermiş, hatta suyunu çıkartmış oyunculardan biri Wesley Sneijder. O yüzden onu bonservisi faydalı oyuncular kısmına alıyorum. Abdülkader Keita sıradaki futbolcumuz. O da yedi buçuk milyon euro bir bonservis bedeliyle Galatasaray'a transfer olmuştu. Bence Keita Galatasaray tarihinin en iyi kanat oyuncusu olabilecek potansiyele sahip bir futbolcuydu. Fakat verilerine baktığımızda da Galatasaray kariyerin Galatasaray'da. Verilerine baktığımızda da Galatasaray'da otuz dokuz maç, on gol, on bir asistle oynamış. Bunu uzun vadeye yayılabildiğini düşünün. Listemizin ilk sırasında Jardel için yarım kalmış hikaye demiştik. Aynı şekilde Keita da bence Galatasaray'ın yarım kalmış hikayelerinden biri. Ona verilen bonservis bedelini de göz önünde bulundurarak onu idare eder kısmına gönderiyorum. Son sıramızda Galatasaray orta sahasında oynadığı dönemde zaman zaman çok iyi performanslar göstermiş, zaman zaman düşüşler yaşamış bir futbolcudan bahsedeceğiz. Hatta öyle ki oyuna çok iyi başlayıp, doksan dakikaya çok iyi başlayıp sonrasında oyundan bir kayboluşları vardı ki Galatasaraylı izleyiciler çok rahat hatırlayacaktır. Ona da yedi buçuk milyon euro gibi bir bonservis bedeli verilmişti. Ya bence Ndiaye için ne vereceği belli bir oyuncuydu ama inanılmaz potansiyelli bir oyuncu değildi. Ndiaye'nin Servisi ve Galatasaray'da gösterdiği performansın bir ortalamasını kafamda çıkarttığımda olsa da olur, olmasa da olur, iki arada bir derede kalıyorum açıkçası. O yüzden Ndiaye'yi de bonservis yönünden idare eder kısmına bırakıyorum. Bu içeriğimizde Galatasaray tarihindeki en pahalı on transferin fayda oranlarını ölçmeye ve bunu kendi açımdan değerlendirmeye çalıştım. Siz de dediğim gibi videonun başında fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sports Digitale kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.